Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Excel'de eğer say, e topla ve çarpım formüllerine bakacağız arkadaşlar.
Be strong.
Şimdi sayfa 1'e bir gelelim. Sayfa 1'de arkadaşlar 2022 Şubat kalem ve türevi satışları altında bir stoğumuz olduğunu varsayalım. Buranın bu kırtasiye işletmesi olduğunu düşünelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle stokta kaç tane ürün yok adı altında şöyle bir şurayı bir düzeltelim önce. Tamamını silelim. Şimdi arkadaşlar birinci formülümüz eğer say formülü. Eğer say formülü için eşittir dedik. Eğer yazdık. Ardından klavyenin yön tuşlarıyla eğer say formülüne geldik. Tab tuşuna bastık arkadaşlar. Birinci ölçütümüz aralık arkadaşlar. Aralık, hangi aralığı saymak istediğimizi buradan belirteceğiz. Eğer say arkadaşlar herhangi bir şarta bağlı say anlamına gelir. Şimdi buradan noktalı virgülümüzü koyduk. Burada tırnak içerisinde NA yazanları say, adet olarak say şeklinde düşündüğümüzde burada stokta 5 tane ürünümüzün olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Biz burada NA yazdık. Buraya isterseniz 0 da yazabilirsiniz. İsterseniz farklı bir şey de yazabilirsiniz. Yok da yazabilirsiniz mesela buraya. Ama ben NA olarak yazmayı uygun gördüm. NA yazdığımız için burada arkadaşlar mesela şuraya bir 0 yazalım. 0 yazdık. Eğer say formülümüzü 4 olacağını göreceksiniz. 4'e düştüğünü gördünüz. Buraya arkadaşlar 0 yazdığınızda bu sefer sıfırları sayacak ve 0 olan sadece bir ürünümüz olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Eğer say formülü bir şarta bağlı say formülüdür arkadaşlar. Şimdi diğer formülümüze geçelim. E-topla formülü. Burada da arkadaşlar A marka kaç ürün var? Enter'a bastık. Şimdi bizim burada markalarımız var. A marka, B marka, C marka şeklinde. Bizim arkadaşlar A markada kaç tane stoğumuzda kalem olduğunu saymak istediğimizi varsayalım. Veya A marka kaç tane kalem veya türevi sattığımızı buradan bulmak istiyoruz. Bunun için arkadaşlar eğer topla yani e topla formülünü kullanacağız. Bunun için yine eşittir e topla. Tab tuşuna bastık arkadaşlar. Öncelikle aralığımızı seçeceğiz.
Aralığımızı seçtik. Yani A marka. Noktalı virgülümüzü koyduk arkadaşlar. Tırnak içerisinde A yazdık. Yine tırnağımızı kapattık. Noktalı virgül. Bir de burada arkadaşlar toplam aralığı var. Stok adedi. Tab tuşuna bastığımızda stokta, hatta şurayı da şöyle düzeltelim. Stokta A marka kaç ürün var? Stokta şurayı düzeltelim. A marka kaç ürünümüz olduğunu göreceksiniz. Yine E-topla formülü üzerinden devam edelim. Eşittir ya da şuraya şöyle yapalım. A marka kaç ürün satıldı? Şöyle. Şimdi burayı tekrar düzeltelim. Şimdi eşittir dedik. Yine E-topla formülüyle tab tuşuna bastık arkadaşlar. Aralığımız A. Noktalı virgülümüzü koyduk. Ölçütümüz A. Noktalı virgülümüzü koyduk. Toplam aralığımızı seçtik. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak aşağıya doğru çektik. Tekrar tab tuşuna bastığımızda A marka 2520 tane ürünün satıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Ekstra olarak bir de çarpım formülüne bakalım. Otomatik çarpım eşittir çarpım, tab tuşuna bastık. İki tane mesela buradan bir sayı çarpmak istediğimizi varsayalım. Bunun için arkadaşlar CTRL tuşuna basılı tutarken 4 200 tab tuşuna bastık. Yine eşittir çarpım, tab tuşuna bastık. Bir aralık seçmek için CTRL tuşuna basmadan mouse'un sol tuşuyla aşağıya doğru çektik veya şurayı çarpsın. NA olanları saymayacak. 0 olduğunu göreceksiniz. Çünkü bu niye? Bizim burada bir sıfırımız var. Biz bunu NA olarak değiştirelim. Tab tuşuna bastığımızda böyle bir sayının ortaya çıktığını göreceksiniz. İki tane sayıyı çarpmak için veya 3 tane sayıyı çarpmak için tekrarlayacak olursak çarpım, tab tuşuna bastık. CTRL tuşuna basılı tutarken 45, 80, 58. 3 sayıyı çarpsın. İstersek 4'e ekleyebiliriz. Tab tuşuna bastığımızda bu 3 sayıyı birbiriyle çarpacak. Belirli bir aralığı seçmek için arkadaşlar mouse'un sol tuşuna basıp aşağıya doğru çektiğimizde şöyle tekrar bir gösterelim.
Çarpım tab tuşuna bastık. Aşağıya doğru çektik. Tekrar bir tab tuşuna bastığımızda sonucun bu olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Bu dersimizde eğer say, e topla ve çarpım formüllerini gördük. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve hala Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
Be strong. Be strong.